Ahman Zinder with a <laughs> With a Wendy Anderson and no. Director K, get back from the hair.
Aslanım ne oldu? Kim üzdü seni böyle? De bakayım dedene.
Dede, arkadaşlarım benden neden nefret ediyor?
Anlatayım evlat. Anlatayım sana da. Sen de öğren bizi neden bu kadar sevmediklerini.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Türkleri beğenmeyenlere sor bakalım. Benim İstanbul'u fethettiğim yaşta onlar ne yapıyorlarmış? Zaferin sırrı sevgili peygamberimizin izini takip etmektir.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulu Atlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan bizi kaldırdı şaha.
Ben Osman Gazi, evlat, Türk olabilmek demek, küçük bir beylikten cihan devleti kurabilmek demektir. Kendini küçük görme ve dahi unutma ki zafer inananlarındır.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan Kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Ben Kanuni Sultan Süleyman. Evlat, biz üç kıtaya toprak almak için gitmedik. Kültür ve medeniyetlerimizin güzelliklerini göstermek için gittik. Ama demek ki tam gösterememişiz. Ben ölünce bir elimi tabutun dışına atın. İnsanlar görsünler ki padişah olan Kanuni bile bu dünyadan eli boş gitmiştir.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Ben Yavuz Sultan Selim, 9. Osmanlı Padişahı ve ilk Türk İslam halifesiyim. Kitap okumayı çok severim. Selimi Divani ile ilgili iki ayrı şiir kitabı yazdım. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde dildar olur, yar olur, dildar olur, yar olur, serdar olur.
Ben Tomris Han. Türk olmak kadınlara 21. yüzyılda verilen hakların fazlasını benim yaşadığım çağda vermek demektir. Bir kadın hükümdarla dönemin güçlü devleti Persleri yenmektir. Türk olmakla gurur duy. Ben yeri gelince sınırları zorladım, yeri gelince zoru başardım. Unutma ki kolay olanı herkes başarır. Önemli olan zoru başarmaktır.
Surlarda ulu atlının elinde.
Ben Hürrem Sultan. 1504 yılında Ukrayna'da doğdum. Herkes beni beyaz tenli ve yeşil gözlü bir kadın olarak tanır. Devlet işlerinde aktif rol alarak kadınlar saltanatını başlattım. Arkadaşlar, ben sizlerden yardımsever ve fedakar olmanızı bekliyorum. Kötü kalpli olmaktan kaçının. Çünkü siz bizim geleceğimiz.
Merhaba, benim adım Mahpeyker Kösem Sultan. 1590 yılında doğdum. Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biriyim. Padişah 1. Ahmet'in nikahlı hatunu 4. Murat ve İbrahim'in anasıyım. Osmanlı döneminin en etkili kadınlarından biriyim ve aynı zamanda kadın saltanatı olarak bilinen dönemin merkezi bir kadını oldum. Ben Haymana. Türk olmak Söğüt'te çocuklarıma salladığım çınarın üç kıtaya kök salması.
Ben Mama Hatun. Biz Türkler medeniyetin gelişmesine önemli hizmetler yaptık. Bütün dünyada her başarılı erkeğin arkasında kadın vardır. Türklerde ise kadın erkek yan yanadır. Ben sizlere güzel eserler bırakmak istedim. Sizler de gelecek nesillere güzel eserler bırakmak istemez misiniz?
Ben Zübeyde Hanım. 1857 yılında Selanik'te doğdum. Karaman'dan Rumeli'ye göç eden bir Türkmen ailesinin kızıyım. Okuma ve yazmayı bilmem nedeniyle Zübeyde Moğol olarak tanınırım. Sizler çocuklarınızı öyle güzel yetiştirin ki onlar da büyüdüklerinde fedakar ve iyi kalpli olsunlar.
Ben Ayşe Hafsa Sultan. Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'in eşi Kanuni Sultan Süleyman'ın da annesiyim. Sizler beni her yıl Manisa Sultan Camii'nden dağıtmış olduğum mesir macunlarından bilirsiniz. Türk olmak hayırlı güzel işlerde yarışmak demektir.
Ben Altuncan Hatun. Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey'in eşiyim. Bazen devletin devamı için oğlundan, kızından, hatta kendi canından bile vazgeçmen gerekebilir. Şunu unutmayın. Türk kadınları var oldukça Türklük yaşayacaktır.
Ben Tozkoparan İskender. Evet, güzel ok atarım ama benim yaptığım bir şey değil. Anadolu'da öyle gönül insanlar vardır ki attıkları sevgi oklarıyla nice gönüllere girmişlerdir. Sizler de çalışmaktan ve başarmaktan kaçınmayın. Başarmak istediğiniz şeye tüm cesaretinizle odaklandığınızda yapabileceğinizi sizler de göreceksiniz.
Ben Şerife Bacı. Türk kadını olmak cepheye silah taşırken vatan uğruna donarak ölmektir.
Ben Hasan Tahsin. İzmir'de Türk direnişini başlatarak ulusal bir sembol oldum. Ve unutmayın ki Türk olmak, Türk toprağında düşman görmektense ölümü göze almaktır.
Ben Sütçü İmam. Türk olmak manevi değerlerine sahip çıkmaktır. Hatta gerekirse bu uğurda ölmektir. Ve bunu böyle bilin ki kahramanı olmayan bir milletin geleceği de olmaz.
Merhaba, ben Tayyar Rahmiye. Türk olmak cephede şehit düşen arkadaşlarını sırtında taşımaktır. Allah için ve bayrak için canını feda eden ecdadınızı unutmayın. Size bu vatanı hediye edebilmek için her şeyden vazgeçtiklerini unutmayın.
Hepinize selamlar. Ben Çete Ayşe. Türk kadını olmak cepheden cepheye koşarak istiklal madalyasını hak etmektir. Sizlere şunu söylemek isterim. Madem ki bu ülke bizim vatanımız, vatanımız için var gücümüzle çalışmalıyız gari.
Ben Nene Hatun. Evladım, vatan elden gidiyor denilince bebeğimi bırakıp bu bebeği bana Allah verdi, ona Allah bakar deyip cepheye koştum. Biz böyle fedakar bir milletiz. Bu vatan bu zorluklarla alındı, kıymetini bilin.
Ben Fatma Seher. Namıdiğer Kara Fatma. Türk kadını olmak, düşman vatanımızı gasp ettiğinde çevresindeki insanları örgütleyerek düşmana karşı çıkmaktır.
Ben Nezahat Onbaşı. Bizler öyle cesuruz ki gerektiğinde 8 yaşında Çanakkale cephesinde savaşabiliriz. Ne yapıyorsanız o alanda en iyisi olabilmek için azimle çalışmayı ilke edinin.
Ben Kılavuz Hatice. Ankara'da Fransızlara karşı olan mücadeleye katıldım. Fransızlara güya yolu gösterecektim. Ama yanlış söyledim. Milletimi asla bırakmam. Siz de milletinizi asla yarı yolda bırakmayın.
Ben Seyit Onbaşı, Koca Seyit de derler bana. Türk olmak gerektiğinde Allah Azze ve Celle'ye sığınıp, vatan için, millet için kaldıramayacağın yükü kaldırmaktır. Unutma, Allah inananlarla beraberdir.
Ben Gördes Makbule. Türk kadını olmak, eşiyle birlikte cepheden cepheye koşmak ve şehit olmaktır. Unutmayın, vatana ve millete faydalı işler yapmak bizden sonraki nesiller için çok önemli. Sizler ülkemizin aydınlık yüzlerisiniz. Zorluklar karşısında hiçbir zaman pes etmeyin.
Ben Atatürk. Türk olmak nedir bilir misin? Türk olmak cephede ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyebilecek kadar dirayetli, barış zamanında yurtta sulh, cihanda sulh diyebilecek kadar sevgi dolu, savaş sonrası yepyeni bir devlet kurabilecek kadar ileri görüşlü olmayı gerektirir. Evlat, unutma ki muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ben Sibel Gökçen. Türk kadını olmak atamızın istikbal göklerdedir sözüne kulak verip dünyanın ilk kadın pilotu olmaktır.
Ben Halime Çavuş. Türk kadını olmak, dünyada emsali görülmemiş bir destanın yazılışında yer almaktır. Erkek kılığına girerek düşmana karşı savaşmaktır. Ben vatanım için cepheye gidecek olan mermileri hayatımı hiçe sayarak korudum. Siz de vatan için, bayrak için elinizden ne gelirse yapmalısınız. Unutmayın, bu vatan size emanet.
Ben Nasrettin Hoca. Dünyanın tam ortasında yaşayan bir milleti kim küçük görebilir? Evet, dünyanın ortası Karakaçan'ın arka ayaklarının dibidir. İnanmıyorlarsa gelsinler ölçsünler.
Ben Evliya Çelebi. Çok memleket gezdim, çok da millet tanıdım. Lakin Anadolu toprağı gibi vatan, Türk milleti gibi millet tanımadım. Cennet misali yurdumuzun kıymetini bilin.
Ben Yunus Emre. Ben gelmedim dava için. Benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim.
Ben Aşık Veysel'im. Türk olmak gören gözle değil, gönül gözüyle gönüllere girebilmektir. Açar solar türlü çiçek, kim güldü kim gülecek. Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Hayatta herkes zorluklarla karşılaşabilir. Önemli olan bu zorlukların üstesinden gelebilmektir.
Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
Ben Mehmet Akif Ersoy. Duydum ki Türkleri aşağılayıp duruyorlarmış. Bizler bu yurdu kurtarmak için çok bedel ödedik. Bu fedakarlığın destanını yazmak bana nasip oldu. Siz atalarımızın yedi düvele nasıl karşı koyduğunu anlatın.
Ben Hezarfen Ahmet Çelebi. Biz Türkler ve bilimden anlamazmışız. Onların uçaklarından yüzyıllar öncesi sor bakalım hangi millettenmiş. Kolayı tüm herkes başarabilir ama zoru tüm herkes başaramaz. Önemli olan zoru başarmaktır.
Ben Halide Edip Adıvar. Türk olmak benliğini bırakıp ateşten gömlek giymektir. Sizler de ne şartlar altında olursanız olun mücadeleden ve çalışmaktan asla vazgeçmeyin.
Ben Mevlana Celaleddin. Türk olmak nedir bilir misin? Ne olursan ol yine gel sözleriyle hoşgörünün abidesi olmaktır.
Merhaba arkadaşlar. Ben Şeyh Edebali. Türk olmak, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyebilmektir.
Bir Türk olarak kendi tarihimi bilmiyormuşum. Bundan sonra hem öğrenecek hem de herkese anlatacağım.
Tarihimizde öyle değerler var ki Osman Gazi'den Fatih Sultan Mehmet'e, Evliya Çelebi'den Nasrettin Hoca'ya, Yavuz Sultan Selim'den Atatürk'e, Yunus Emre'den Halide Edip Adıvar'a, Nene Hatun'dan Zübeyde Hanım'a ve adını sayamadığım daha niceleri. İşte benim Türk tarihindeki yolculuğum böyle başladı.